Ama olabilecek potansiyel bir batı arşifti. Böyle batı sahilinde bitecek bir oyun.
<coughs> Oo.
Doğu takımlarını epey zorlayacaktır. Regnum Carya Bra kadrosu ekranlarda 8 puan topladılar Sanhok haritasında. Bu 8 puanın 4'ünü Virtus Pro oyun başında Painan bölgesinde yakalayarak almışlardı.
Oo. Hocam bizim avukat yurt dışından birine hocam Loxi düştü.
Ama Kitsune hızlı başladı Spirit.
Bakar mısın? Bizim ne işimiz var lan burada?
Flash ekibi Team Spirit Kitsune ama Wild aldı takası.
Aa! Aa!
Kitsune düşürüldü. Hemen başına gelecek skor kazandı.
Hocam bizim burada ne işimiz var? Aa, bıçağı yedin. Amına koyduğumun topu seni.
Muhtemelen Loxi'de
Amına koyduğumun topu seni. Ay Team Spirit o.
İkinci haftanın Flash ekibi Team Spirit
Çok aa geldi, efekt geldi. Ne yapacaksın? Ne yapacaksınız?
avantajlı umarım diyeceğimiz savaşta iki takım oyuncu
Aa, Sylas o. O Sylas. Çok tehlikelidir o.
Sylas'ı unuttular. Sylas ilk iki
Oo! Team Spirit'miş.
oraya kalan isim
Bilmem neymiş. Bıçak üstüne bıçak.
adına
Yargı üstüne yargı. Ne oluyor? Main fight'ta Sylas ne yapıyor?
3 skor.
Hocam bugün bizim günümüz.
Team Spirit'e oyun başında kötü bir sürpriz.
Yok diyor abi diyor, Team Spirit'i kim durduracak diyor. Sylas diyor, ben durduracağım ben.
Ortalı, yani alanı merkezleyen sonrasında sadece Matik skor çıkardılar o maçtan da, onu söyleyelim.
İnanılmaz. Zevkten gebereceğim.
Team Spirit yine iyi bir puanla başladı hafta ama galibiyetle başlayamadı.
Amına kodumun topları. Götünü diyorsa lan bu Team Spirit'i seçelim TDM'de ya. Of. Bugün zevkten gebereceğim. Bak sunucuların ölülüğüne bakar mısın sunucuların? Biz vurduk ya amına koyayım. Team Spirit vursa havaya zıplarlardı. Ölülüklerine bakar mısın şunların ya?
İyi bir puan zaten. Yani
Lan neler yaptı adam orada tek başına ya Sylas.
ama şunu söyleyebiliriz.
Uzaktan White Prefire açıyor devamlı falan.
Gençler gerçekten oyuna erken veda etti.
İnanılmaz ya, inanılmaz.
Erken eksildiklerini kolay kolay hiç görmüyorduk. İlk maçta da bu maçta da
Oğlum duymuyoruz sunucuları diyorsun. Adamlar hiçbir şey konuşmadı ki, konuyu değiştiriyor bak.
erken belli etti.
Matik geldi bak.
Burada da oyuncu birden kaybettiler ama yılan kalan orada Regnum Carya Bra'dan Wild'ı yakaladı.
Wild'ı çekecek. Bak Matik'e bak. <coughs> Bırak bunu Matik, sen öldün Matik.
Yani garantisini almadığı sürece problem yok. Mesafe uzak.
Bak yine düşürdü bak.
Çok uzak. Sylas da orada.
O bir kez
O aldı. Yok, bir kez daha düşürdü.
daha muhtemelen düşürdü.
Abi şaka mı ya?
O aldı garantiyi maalesef.
Bu sefer aldı. Garantisini aldı yani.
Abi sisi keşke önce atsaydın Sylas ya.
Biraz sıkıntı oldu. Aynen. Sylas sis bombasını belki ilk kaldırma denemesinden önce göndermiş olsaydı açısı kapatılabilirdi orada.
Keşke önce atsaydın.
Ama sıkıntı yok.
Hocam sıkıntı yok ya. Sıkıntı yok.
Yani aslında şöyle sıkıntı yok. Wild'ı mesela ilk başta 3 skoru alırken Regnum Carya Bra kaybetmiş olsaydı Sıkıntı yoktu ama
Sıkıntı yok ya. Sıkıntı yok.
Evet, yani
sonrasında oradaki savaş rahat kazanıldıktan sonra böyle bir oyuncu kaybı etmek biraz canları sıktı.
senin de dediğin gibi yani savaş esnasında kaybetsek
<laughs> Bıçak götlerine batmış. Bıçak birilerinin götlerine batmış. Şuna gidin bir kafa atın ya.
kaybedilir ama yani orayı temiz geçtikten sonra burada aslında kaybetmeyebileceğimiz
Barış 110 lira atmış. Azdırdı Sylas demiş. Çok teşekkürler. Hususi kanal 3.
bir canı kaybetmiş olmak biraz
ayını kutlamış. Dangalakları siktir et buram demiş.
Aynen öyle.
tatsız.